Merhaba arkadaşlar, A yüz bir Market on iki Nisan iki bin yirmi beş Cumartesi indirim kataloğunu incelemeye başlıyorum. Süper Fresh dondurulmuş orman meyveleri yüz elli lira. Süper Fresh dondurulmuş barbunya yüz on lira. Özsüt dondurulmuş karamelli cheesecake yüz yetmiş beş lira. Az piliç dondurulmuş piliç lokum beş yüz gram doksan beş lira. Sütaş laktozsuz süt on iki buçuk lira. Sütaş mini mix yoğurt on sekiz lira. Sütaş kaymaksız yoğurt bir buçuk kilogram seksen lira. Tarabya yarım yağlı dilimli tost peyniri bin iki yüz gram iki yüz elli dokuz lira. Altın Kılıç laktozsuz kefir bir litre yetmiş lira. Altın Kılıç ballı muzlu kefir otuz lira. Özsüt Sefer Usta hazır pasta kırk beş lira. Tatlan sade bayramiç tahin helvası dört yüz gram altmış dokuz lira. Metin çifte kavrulmuş tahin doksan lira. Kellogg's buğday ve pirinç gevreği seksen. Coco Pops çikolatalı mısır ve buğday gevreği yüz otuz lira. Kent Bollinger Topping Sos kırk beş. Kalve mayonez doksan. Kalve sarımsaklı mayonez elli beş lira. Maret dana kavurma yüz gram doksan beş lira. Nescafe ikisi bir arada yirmili paket artı kırmızı kupa hediyeli yüz lira. Softy bambu katkılı üç katlı tuvalet kağıdı kırklı paket yüz doksan dokuz lira. Softy bambu katkılı üç katlı kağıt havlu on ikili paket yüz on dokuz lira. Viking Ultra Soft konsantre yumuşatıcı yetmiş beş lira. Persil toz deterjan dokuz kilogram iki yüz altmış dokuz lira. Familia Natural üç katlı jumbo kağıt havlu kırk beş lira. Domestos Ultra çamaşır suyu elli. Cif banyo ve mutfak krem temizleyici ikili paket yüz dokuz lira. Makyaj sabitleyici sprey yüz kırk. Velvet matte ruj yüz otuz lira. Fusti egzotik buzlu çay bir litre otuz beş lira. Sarıyer gazlı içecek karadut aromalı gazoz iki buçuk litre kırk beş lira. Kapi karışık meyve nektarı bir litre kırk beş lira.
Çokoprens kakaolu kremalı bisküvi otuz beş, Ülker Çokoprens bisküvi on iki, Ülker Rondo bisküvi kakao kremalı dörtlü paket yirmi yedi lira. Ülker Çizi baharatlı peynirli kraker on, Ülker Çiziviç on yedi lira. Eti Mini Pop Kek dokuz buçuk lira. Eti Burçak kurabiye fındıklı kurabiye kırk lira. Eti Gong Pops aromalı çeşnili mısır patlağı otuz lira. Eticin tek lokmalık portakallı jöleli bisküvi kırk beş lira.